Ben şok olmuştum. Birisi çok yakından tanıdığım birisi, ismini vermeyeceğim. Belki rahatsız olur, böyle yaptı. VIP'nin adresi ne?
Kim?
Böyle oldum.
Söylesene. Su faturası o zamanlar 40-50 lira gelen bir şeydi. Şu an kaç geliyor bilmiyorum da. 40-50 bir şeydi. Bana bir su faturası geldi 800 lira.
Yıkılıyor değil mi? Has. Biz de böyle yaptık. Abi sen priz misin ya?
Öyle olsun dedim. 400-400 ödedik.
Kral gel otur bir de.
Sonra numarasını almışsın ama kızın.
Var mı? Hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün burada rehberimizin derinliklerine dalıp birbirimizin rehberinde kimler var, kimler yok, bu kim, ne alaka, niye bunu böyle kaydettin, sen salak mısın da bu insan böyle sende kayıtlı gibi. Belki gergin, <laughs> belki rahatsız edici, belki de çok güleceğimiz derinliklere dalacağız. Var mı yorumun şefim?
Yok, çok güzel açtın.
Değil mi? Güzel girdim.
Gerçekten olayı da anlattın.
Hani şey gibi böyle bir uçak indirirsin ya.
Süper, tebrik ediyorum seni.
Ne demek canım benim. Bir daha gel, yine aynısını ben sana açayım. Nasıl?
Olur.
Bir sonraki videoda da ol sen.
Tamam, yine buradayım.
Tamam, anlaştık mı?
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk kim bakıyor?
İlk ben bakayım.
<laughs>
Buldum.
Hadi bakalım.
İnternet adam.
İnternet adam çok belli değil mi? Yani sence?
Yani çok belli. İnternetini kullandığın birisi.
Hayır.
Nasıl yani?
İnternetten tanıştığım birisi dersin diye düşünmüştüm ben de.
İnternette tanıştığın birisi mi?
Hayır.
<laughs> İnternetten tanıştığın birine internet adam mı? Şey mi? Taşla mı haberleştiniz? Duman mı yaktın mesela internet adam?
Söyleyeyim mi kim olduğunu? Başka bir şeyin var mı?
Şakam mı?
Düşüncen. <laughs> Tabii.
Yani internet adam internetini kullandığın birisi olabilir. Ya da internetle alakalı modemci falan.
İnternetini kullandığım birinin niye telefon numarasını alma ihtiyacı duyayım?
Yıkılıyor değil mi? Has.
İnternet adam internetimiz bozulmuştu.
Hı hı.
Biri internete bakmaya gelecekti. O abin yani ismini bilmediğim için internet adam diye kaydetmiştim.
Hmm. <laughs> İnternet adam ama şey değil mi?
<laughs> Bu kadar.
Mr. Muscle gibi mesela. Günü kurtaran birisi. Süper kahraman.
Gerçekten günü kurtardı ama sen hiç evde Wi-Fi'siz kaldın mı?
İnternet adam.
Wi-Fi'ye peki başka Wi-Fi falan desem.
Ben şok olmuştum. Birisi çok yakından tanıdığım birisi, ismini vermeyeceğim. Belki rahatsız olur, böyle yaptı. VIP'nin adresi ne?
Kim? Kim söylesene.
Böyle oldum.
Söylesene ne olur.
Bir sen bir ben mi yapalım?
Evet.
Tamam, al bakalım.
Ver bakalım telefonu.
Al bakalım.
Şimdi gireyim de konuşayım bakayım. Abi priz misin? Misin?
Kim olabilir bu?
Kim olabilir? Priz. Yani şimdi internet adamdan yola çıkacağım. Prizine bakmaya gelen biri olabilir mi? <laughs>
<laughs> Benim prizime bakar mısın?
Sen prizlerinizi mi değiştirdiniz evde? Öyle bir aksiyona giren bir abi miydi?
Şöyle, burada yaşandı bu arada, ajansta yaşandı bu. Aynen. Bir üst katta Hypers'ın bir tane priz bize çok lazımdı, tamam mı?
Hypers'ın prizlerine mi bakmaya geldi?
Ve o prizde bir şey vardı, bir puşluk, bir ibnelik vardı o prizde. Bir kötülük vardı yani. O priz çalışmıyordu abi. Bazı şeyler...
Niye özel olarak o prize ihtiyacınız vardı peki? Uzatma... Ha, okey.
Çünkü onun yanına bir şey koymuştuk. Ve o priz oraya girseydi, o prizi çalıştırsaydı.
Ne koymuştunuz?
Şeyin adı neydi ya? Kocaman oyun makinesi.
Atari.
Gamebox. Gamebox koymuştuk ve Gamebox'ın kablosu tam o prize yetiyordu ve priz
<laughs> Benim yaşlılık. Atari.
Atari 9 taşamını <laughs>
5 dakika.
ebelemece koymuştuk oraya, değil mi? Prizle bağlı ebelemeç. Bu adam da o prizi çalıştıran elektrikçiydi ve dedi ki kardeşim hemen gelir hallederim, bir priz sizi bu kadar mutsuz edemez. Biz de böyle yaptık. Abi sen priz misin ya? Dedik ve onu kaydettik.
Ha bu şakalı yani bunun o şeyi vardı.
Tabii.
Ha ben şey diye sandım. Adam seni aradı, sen de acaba o mu diye hemen bir kaydedip bakmak için yazdın sandım. Ama siz bayağı şaka yapmışsınız, onu öyle kaydetti.
Yok. Tabii tabii. Hani sen gerçek bir priz misin de bunu çözüyorsun bu kadar rahat.
Okey.
Tamam, söylüyorum. İSKİ borç.
Yine çok bence çok belli yani ne oldu. Fikrini alalım.
Borcuna mı <laughs> şey yaptı? Borcunun numarası mı? Arayınca borç mu söylüyoruz?
Ne kadar borcum kaldı mı?
Aynen.
Alacaklar peşime düşmüştü. Artık gerçekten bir su yüzünden, bir su faturası yüzünden kapıma haciz geldi. Olay da şu, evimin sifonu çalışmıyordu. Yani sifonu pardon çok çalışıyordu, hiç durmuyordu. Sürekli diye akan şeyler oluyor ya sifonlar.
Hı hı.
Onlardan oldu. Bozuldu. Biz de bunu tamir ettirmedik. Ondan sonra meğer o sürekli su akınca su faturası çok geliyormuş. Normalde su faturası dediğin <laughs> su faturası o zamanlar 40-50 lira gelen bir şeydi.
Tabii akıp.
Şu an kaç geliyor bilmiyorum da. 40-50 bir şeydi. Bana bir su faturası geldi 800 lira.
Yuh!
Ondan sonra ben onu ödedim. Sonra biz o faturayı yine yaptırmadık. Daha sonra ben ev sahibini aradım. Dedim ki ev sahibi böyle böyle 800 lira, senin dedim tesisatında bir sıkıntı var. Ben dedim aramam dedim yani.
<laughs> Senin tesisatın nasıl 800 lira fatura getirebilir?
800 lira. O da dedi ki tamam yarı yarıya ödeyelim dedi. Ben de iyi tamam hadi öyle olsun dedim. <laughs> 400-400 ödedik.
Kral gel otur bir de. Gel otur kardeşim gel. Elini yüzünü yıka her gün buraya gelip.
Ev sahibi inanılmaz bir adamdı. Beni arıyordu, şey diyordu. Başım belaya girdi iş yerinde işte. Böyle durup durmadık yerde bunları anlatıyordu bana.
Arkadaşı yok belki de.
Kızı üniversiteye gidecekmiş. Nereye gitsin falan. <laughs> Beni arayıp böyle sorular soruyordu yani. Neyse biraz garip bir adamdı. Sonra bu adam, dur ben bir şey anlatırken çok kötü oluyorum böyle bir anda, dur çok uzun sürdü anlatacağım şey, dikkatim çok perişan oldu.
Aşkım dur, iyi misin bebeğim? Sakin ol. Ne olursun yapma.
<laughs> Hiç durmuyor.
Vallahi video çekiyoruz. Perişan etme kendini.
Tamam, borç muhabbetini kapatabiliriz istiyorsan.
Sonra bir dahaki ay yine 800 geldi. Çünkü biz mal gibi iğne yaptırmadık yani bir süre. Bir sürenin sonunda yaptırdık. İşte o zamana kadar yine yazmış su faturası. Ben dedim ki taşınacağız biz. Ben bunu ödemeyeyim. Çünkü ev sahibine bir daha söyledim. Bak dedim senin yüzünden dedim. Ben sifonu yaptırdım yine 800 geldi dedim. O da dedi ki ben bir daha ödemem dedi. Ben dedim ki ben zaten evden çıkıyordum o ay son ayımda. Ben dedim tesisatı buna kilitleyeyim. Zaten onu ödemeden yeni tesisata geçemiyor.
Hı hı.
Çünkü bana öyle dediler. Ödemek zorunda kalacak ki zaten yani ödemesi gerekiyordu. Çünkü dediğim gibi onun evindeki bir problemden dolayı bana 800 lira geldi. Yoksa biz sifonu yaptırmıştık. Sonra meğersem öyle olmuyormuş.
Bu borç sana kaldı.
<laughs> Adam gitmiş suyu kendi üstüne almış. Benim de borcum kalmış. Haciz aramıştı işte benim eskide borcunuz var diye. Ben ödedi sandım.
Oha, pis bir muhabbet bu arada.
Aynen öde, öde. Çünkü bana ödedim dedi bir de ev sahibi.
Yazıklar olsun be.
Neyse sonra işte ben o 800 lirayı 1000, 1500 mi ne ödedim öyle.
Yazıklar olsun be.
Sıra bende.
Evet hadi bakalım.
Buldum. Doğum günümde sövdüğüm kız.
Ne?
Ay dur şey olarak.
Nasıl ya? Ulan kime sövmüşüm acaba? Ver bakayım numarası. Böyle de hatırlamazsın ki.
Kaç senesi acaba?
Yazar mı kaç senesi oldu?
Yazmıyor.
Doğum günümde sövdüğüm kız. Birisine sövmüşüm doğum günümde.
Sonra numarasını almışsın ama kızın.
Sonra numara...
<laughs>
<laughs> Bir de öyle kaydetmişim. <laughs> Aşkım hatırlamıyorum. Numarasının bende olup sövdüğümle hatırlamam saçma. Acaba doğum günümde beni aradı ve ben sövdüm mü? Bak çok mantıklı.
Ben şey düşündüm. Kadir İnanır'a laf ettiği için sövdüğün kız mı acaba dedim ama o senin doğum günün değildi.
O ama benim doğum günüm değildi o. Ona da sövmemiştim.
Bir de onun numarasını alma gibi bir ihtimalin yok zaten herhalde.
Yani.
<laughs>
Tamam, benle devam ediyoruz. L koltuk kim?
Yine çok belli değil mi? Abi benimkiler inanılmaz belli değil mi?
<laughs> Hayır ama şöyle düşün.
Ne oldu? <laughs>
Rehberinde kayıtlı olan L koltuk. Anladın mı? Sanki L koltuğun konuşma şeyindeymişsin gibi.
Bizim ama hep öyle ya. Şakalar o tarz <laughs> Sanem'le aramızda o yüzden.
L koltuk. Bu da koltukçu galiba.
Koltukçu değil. Koltukçu ya evet hayır. İkinci el koltuk aldık biz. Bu yine bana 800 lira kitlenen ev için. Oraya koltuk almıştık L. <laughs> Gittik. Şeyden L koltuğu da uzaktan almak istemedik çünkü onun bir de taşıması da masraf ya. 200 lira vereceğiz bir de 300 lira taşımaya vereceğiz diye. Dedik ki biz bu işi böyle yapmayalım. Hemen bizim taşındığım evin bir arka sokağında biri koltuğunu satıyordu. Koltuğun <laughs> özelliklerine hiç bakmadan sadece yakın olduğu için gittik o koltuğu aldık. O koltuk o koltuk. Ama sonra
Aşkım.
Ama sonra o L koltuğu biz, Doğan vardı yanımda.
Hı hı.
Doğan'la çıkaramadık. 5 kat ve asansör yoktu. Sonra <laughs> nasıl yaparız diye aşağı sorduk. Dediler ki burada bir Deli Murat var dediler. O çıkartır dediler. Deli Murat'ı aradık biz deli gibi evin etrafında.
<laughs>
Sonra Deli Murat'ı bulduk.
Çıkardı mı?
200 liraya çıkardım. <laughs> Yani yine para vermiş olduk. Böyle bir anı. L koltuk bu, evet.
Güzelmiş. <laughs> Deli Murat'ın koltuğu çıkarılacağının bilinir olması.
Deli Murat bir de bizde şeye de geldi. <laughs> Koltuğun oraya geldi, şeye yükledi. Deli Murat'ın bir böyle eskici arabası vardı.
Hı.
Ona koyduk, onunla geldi.
Sendeyiz.
Bakıyorum. Kadim dostum Yarro. Yarro. İki R'yle. <laughs> Önemli.
<laughs> Bunu bu arada ben bilirsin diye tahmin ediyordum.
Ha biliyorum biliyorum <laughs> fotoğraftan attığında.
Meriç. Meriç arkadaşımız.
Şu an Avustralya'da.
Şu an Avustralya'da bir arkadaşımız. Meriç'le biz tanıştığımızda bir saat sonra birbirimize küfür kıyamet bir arkadaşlığımız başladı ve bir sonraki gün gerçekten adamla ilkokuldan arkadaşmışım gibi samimi oldum. O yüzden ismini de birbirimize de Yarro diye bağırıyorduk.
Tatilde tanıştık bu arada ilk kez. Yani 10 kişi bir tatile gittik, orada tanıştık. Yağız'a kısa Yarro, Demir'e de uzun Yarro.
Aynen.
Yarro öyle kaldı sonra.
İnsanları böyle Yarro Yarro diye şey yaptı, mimledi.
Tabii hepimizin bir Yarro şeyi sıfatı vardı.
Ben de ona kadim dostum Yarro dedim. Öyle kaydettim.
<laughs>
<laughs> Tahmin ettiğim birisi var bu arada. İsmini tahmin ettiğim. Ödev çocuk.
Yine çok belli.
Çok belli. Ama yani bu zulmünü, <laughs> bu zulmünü bir an istedim.
Ne sence? Kim sence?
Ödev çocuğu tahmin edebilir miyim?
Evet.
Direkt isim olarak.
Hayır hayır canım, yani ne
Yani üniversiteden, liseden ödevini yaptırdığın bir çocuk ya da ödevlerini çok beğendiğin ve kopyaladığın bir çocuk değil mi?
hayır birlikte proje yaptım. Yani şey grup arkadaşımdı üniversitedeki.
Hadi aşkım, özür dilerim.
Ben hayatımda kimseye ödev yaptırmadım. Şimdi Amerika'da şey mi lisede mi okuyoruz?
Ben ne bileyim birini ezikledin de ödevini aldın falan.
Hiç öyle bir şey yok yani. Evet buldum. Çok merak ediyorum gerçekten. Lodri Pompa Pompa.
Hayır. <laughs>
Kim bu?
Aşkım bu adam <laughs> bu adam gerçekten garip bir adam.
Ha, adam.
Biz 11. sınıfta Alperen'le beraber Antalya'ya tatile gittik. Siyahi bir adam, tamam mı? İsmi de Lodri.
Lodri.
Lodri, evet. <laughs>
Okay.
Lodri. Bu adam da animatör bir arkadaşımız. Bu adam her gece bizle karşılaşıp çok makara yapan bir adam orada.
Pompa pompaya nereden bağlanacak çok merak ediyorum.
Bu adamı repliyor.
<clears throat> Pompa pompa.
Hep kadınlarla gezen oradaki, hep herkesin yanına böyle sıvışıp gelip böyle oturup oturup yani sıvışıp derken yavşak animatör biraz.
Yavşak animatör diyorsun.
Ve bizi ne zaman görse böyle yapıyordu. Pompa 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 pompa. Biz de onu öyle kaydettik. <laughs> Bu kim amına koyayım? Zımpara makinesi.
Yine yani hep o kadar şey ki benimkiler. Hiç seninki gibi alengirli değil. Ney? Sence?
Yani kafa ütülüyor. Kafa açıyor. Ne bileyim. Yoran bir arkadaşın falan mı?
Ama şimdi ben hiç komik bir insan değilim. Hiç kimseye komik halim yok.
Ha şimdi zımpara makinesi olan bir adam mı bu?
Evet.
Gerçekten.
Zımpara makinesi olan bir insan. O da şöyle yine o eve, lanet olasıca <laughs> eve taşındığımızda ilk. Biz böyle heves ettik. Dedik ki paletten yatak yapalım.
Sizin o zamanınız bayağı eğlenceliymiş bu arada. Buldum bütün her şey o eradan çıktı.
Paletten yatak yapalım dedik. Paletleri bir tane gittik şeyden aldık, fabrikadan. Ama tabii o paletler böyle kötü paletlerdi. Onları zımparalamamız ve sonra da verniklememiz gerekiyordu. Zımpara aldık ama elle hani o kağıt zımparayla 80 tane şey yapmamız gerekiyordu.
Yani tutma şeyi olan bir adam.
Yapamadık falan, çok sıkıldık böyle 8 saat yap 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 yap. Sonra dedik bizim evin hemen orada şeyler vardı böyle bisikletçiler falan vardı. Çıktık oradan, dedim zımpara makinesi olan var mı? Bu abi de zımpara makinesi olan <laughs> biriydi. Vermem dedi. Dedim ki abi şurada oturuyoruz. Sen dedi zımpara makinesi ne kadar biliyor musun? İşte ya geri getirmezsen. Dedim ki ben ne yapacağım zımpara <laughs> makinesini yani. Şey ölene kadar TC'mi aldı benden. Geri gideyim diye zımpara makinesini vermeye.
Bayağı zımpara makinesi şeyini hak etmiş o zaman.
Tabii ben de numarasını aldım işte o benim TC'mi alınca. Böyle bir exchange.
Vay be. Güzel. Tamam, yeterli bence.
Bence de pompa pompa.
Pompa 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 pompa.
İlişkimize zarar verecek bir şey çıkmadı.
Çıkmadı evet.
Doğum günümde sövdüğüm kız.
Doğum gününe sövdüğüm kız kim bilir kaç senesinden kalma.
Sevdiğim yazmışsın aslında ama yanlışlıkla sövdüğüm.
Hayır aşkım. Yazık.
Bugün Yağız beni rüyamda aldattı.
Aşkım ne alakası var ya?
O kadar kötüydü ki. Bir de hiç hiç takmadı bu durum yani. Ben böyle perişan olmuşum şey falan diyorum. Bir daha yaparsan yüzümü göremezsin falan diyorum. Şey yapıyor, okey <laughs> falan diyorum. O kadar kötüydü ki. Çok kırıcıydı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz böyle biraz muhabbet yapalım dedik. Aramızda makaramıza baktık. Birbirimizi rahatsız edecek şeyler çıkmadı şükür. Lodri pompa pompa ve zımpara makinesi böyle biraz şüphelilerdi ama hiç de öyle bir şey çıkmadı.
Ucundan döndük.
Teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki video için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.